Şu an yanımızdaki renklerle karşımızdaki sanki kışa bir giriş gibi geçişi görüyor musun?
Evet.
Bediran.
Evet.
Çok güzel, bak hafif kar yağıyor.
Aralarda evet kar yağışı başladı yavaş yavaş.
Tabelayı gördük.
Ve karşı tarafın manzarasını görüyorsunuz arkadaşlar.
Sis inmiş böyle hafif dağın tepesine.
Mükemmel.
Burası otomobile kapalı.
Otomobil sağa diyor.
Buraya park edeceğiz. Sonra yaya geçeceğiz herhalde.
İleride kamelyalar var, evet. Belki bu taraftan.
Baksana arabanın üstündeki karı görüyor musun ya? Otoparka bırakıyorsun arabaları. Evet, daha geçiş yok.
Maalesef. Tam buraya yanaş. Şuradan geçiş var.
Tamam. Size şöyle biraz daha etrafı göstereceğim.
Berk, ben selfie'deyim.
Çek Bediran, çek.
Dur seni de çekeyim hatta.
Şu an bastığımızda yere karın ezilme sesi.
Gel Berk.
Evet. Kedimizi de besleyelim dedik. Arkadaşlar şu an karnımızı doyurduk. Yürüyüşe geçiyoruz. Tepeye çıkmak hedefimiz ama bakalım. Yorulursak geri döneriz. Gölümüz şurada.
Dur ben de Instagram'a yükleme yapacağım belki.
Düz mü gidelim, soldan mı gidelim?
Kanki kar yağışı başladı.
Evet.
Bilmiyorum senin telefonunu gösteriyorum ama benim iPhone 7'mi gösteriyor.
İşte Bediran böyle birisi. <laughs> Tanıyın. Bizim telefonda gösteriyor canım şurada. Aa, ayakkabımı bağlamam lazım.
Aha gel şuradan çıkalım artık gel.
Evet arkadaşlar, iPhone 7 ile bir çekim gerçekleştiriyoruz.
Daha buraları niye böyle çevrelemişler? Bence buraları yeni
İşte evet, o şeritler neden acaba? Ben de bilemiyorum şu an. Bir de bak kare böyle şurayı kapatmışlar burada.
ağaçtan dolayı mı acaba? Şu ağaç mesela küçük ya.
Olabilir. Belki yeni ekilmiştir hani. Ona çarpmayalım, ezmeyelim diye.
O bu değil, şu ağaçların yosunlarını şey sandım ya. Boyamış sandım. Bak burada yine bir çevrem.
<laughs> Evet, yeşile boyamışlar burayı.
Bak Berk. Bir anlamaya çalışalım abi. Bunlarda bir şey var.
<laughs> Bak buraya da ağaç devrilmiş.
Bak burada da küçük bir ağaç var.
Şuradan geçelim. Burada. Şunun çevresinden geçelim.
Ha.
Burada çünkü şey var, ağaç var yolda. Yani şuradan geçelim. Mantarlara bak, yerde mantar dolu.
Hani?
Bak şurada, şurada.
Ha, o mantar mı?
Ha, mantar işte.
Ha gördüm gördüm. Toplayalım mı mantar?
Oğlum zehirli falan olur şimdi, bilmiyoruz ki. Kırdım yanlışlıkla ya.
Yiyelim demedim abi, toplayalım dedim.
Mantar.
Kameraya tut. Heh.
Şuradan devam edebiliriz. Bak o demir demin gördük ya, o da herhalde bir şeridin. Yani şeridi gitmiş kalan ondan.
Acaba buranın...
Bak şurada yeni mesela ağaçlar falan büyüyor bak. Gördün mü? Çam fidesi.
Evet.
Küçücük. Ezmemeye çalışalım onları.
Acaba geçiş mi yasak ki?
Yok sanmıyorum canım, öyle olsa böyle küçük küçük parsel parsel kapatmazlar da.
Berk sana bir şey soracağım.
Sor Bedir'im.
Buranın rakımı hakkında yorum yapabilir misin?
Buranın rakımı.
Evet.
<laughs> Ya Bolu 732 mi neydi? Oradan 13 kilometre uzakta burası. Şimdi ne alaka diyeceksin. Ben de bilmiyorum ne alaka olduğunu.
Yo demeyeceğim. <laughs>
<laughs> Ama yani işte şuna basarsam kırılmaz inşallah. Evet geçtik.
Kırılmaz da.
Şurada da ağaç var, dikkat et.
Yeri göremiyoruz, farkında mısın?
Rakımı yani herhalde 1000'in üstüne çıkmışızdır ya oradan buraya. Bir de böyle kar olduğuna göre oralarda hiçbir şey yok çünkü.
Bu yapraklar böyle geniş geniş yapraklı olanlar ne? Berk biliyor musun?
Geniş yapraklı bilmiyorum valla.
Yerde.
Çamlar hakkında bir yazı okumuştum ama onu da çok iyi hatırlamıyorum şu an. Sarı çam mı vardı burada? Çevreli.
Etrafa bakalım belki. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ben tırsmaya başladım abi.
Neden?
Ya burası normal.
Burada yol varmış ya.
He.
Ha bak şurası açık, oradan geçebiliriz.
Demek ki o yol buraya çıkıyormuş.
Yol nereye ilerliyordu ki ben göremedim. Daha fazla.
Keşke Facebook'ta canlı yayın yapsaydık da başımıza bir şey gelse insanlar yardıma gelir, bir şey yapar.
<laughs> Yalnız burası çok kayıyor, dikkat et.
Haberleri olur.
Toprak kayıyor burada.
Ama şimdi öyle bir ihtimal yok.
Oo.
Bu yol kapalı abi.
Kar yağışı bayağı azlandı ve buradaki kar hakikaten dediğin gibi köpük gibi yağıyor.
Evet.
Şu beyaz eşyaların strafora benzer.
Aşağıda yol kapalı, gördün mü?
Evet. Şu an burayı telefonu hemen hemen yere dik tutuyorum. Nasıl dik bir yer olduğunu görüyorsunuz.
Çok dik. Beni göster. İnsanlar anlar o zaman. Bakar ol abi sağa sola.
Akarsuyu takip ediyoruz. Burada balık var mıdır şimdi? <laughs> Aslında herkesin soru. Bu suda plankton vari canlılar olabilir.
Berk bir şey söyleyeceğim. Şu karı yakından gösterir misin? Bak. Şurayı iyice yaklaştır. Bak köpük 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 köpük. Köpük köpük.
Hakikaten ya bir değişik.
Hı. Neyse. Demek ki dağın üstüne üstüne çıktıkça, tepeye doğru çıktıkça kar yağışı artıyor.
Bir geriye alacağım böyle şuradan.
Karın
Çıktığımız yeri görebiliyorsunuz şu an nereden çıktığımızı. İlerleyelim.
Berk sağa sola bakar ol. Gerekirse elimize taş mı alsak?
Yok Bedirhan o kadar da değil.
Karşımıza çıkıyorsa bir hayvan çıksın abi. Biz iki kişiyiz.
Ayı çıkıyormuş.
Aman ya.
<laughs> Ya öyle bir şey olsa bir kere uyarılırlardı ya.
Keşke araştırma yapsaydım.
Uyarılırlardı, ne demekse uyarırlardı. Telefon şeyden etkilenir mi? Tabii su geçirmez değil mi? iPhone 7 sen reklamını yap.
Yok. Su geçirmez değil.
<laughs>
Suya dayanıklı.
Yağmur suyu işte, kar suyu.
<laughs>
Karda o kadar su bile olmaz işte, hani içine girecek kadar etkilemez.
Bayağı yol kat ettik abi.
Tamam mı diyorsun yani?
Hayır hayır, devam devam.
<laughs> O zaman <laughs> öyle imalı imalı Bedirhan.
Bir dakika. Orada bir atmaca sesi duydum.
Kuş sesi, kuş.
Berk biraz yavaşlar mısın?
Tamam. Dinlenebiliriz istersen burada.
Yok. Durmayalım, devam edelim mi? Devam edelim mi?
Edelim hadi.
Burada bir hareketlilik var.
Of, yosunlara dikkat et, kayıyor.
Evet. Fark ettim.
Soldan gidiyorum.
Oo. Kayıyor.
Dikkat et dedim. <laughs> Şuradan da sola geçiyorum, orası kapalı.
Orası da kapalı be.
Evet. Sağ taraf.
Su yoluna inebiliriz. Sağdan.
Tamam hadi sağdan gidelim.
Açık mı?
Kapalı ama geçilebilir. Şu aradan.
Zannetmiyorum belki.
Geçir gel.
Oradan geçilmez, sağdan geçelim.
Sağ. Evet şurası daha iyi.
Sağdan alttan devam et.
Şurada bir destek. Dur tam düşme.
Sağdan alttan da devam edebiliriz.
Tamam gel gel, rahat geçiliyor.
Ellerini üşüdüyse eldivenlerini verebilirim.
Gerek yok şu an.
Bir de yükseğe çıktıkça oksijen değişiyor.
Ya çok güzel ya. Şurada bak, sessizliğe baksana.
Güzelleşti.
Evet zaten yükseldikçe baksana, bastığımızda bayağı iz.
Bak sislere, bulutlara yaklaştık, o yüzden dedim yani.
Kar da kalınlaştı.
Devam edelim mi?
Edelim.
Şuradan mı geçelim, şuradan mı geçelim? Bak soldan da geçilecek yer var gibi ama ilerisi tıkalı sanki.
Şurası daha iyi gibi ya. Şöyle. Sağ taraf biraz aşağı iniyor ama. Şuradan çıkalım, eğer tıkanırsak bu tarafa geçeriz. Ah, düşüyordum. Oo, şurası çok güzel gözüküyor bak.
Bence o taraftan gidelim.
Hadi.
Çünkü sağ tarafta yol açık gibi değil.
Tepeye çok dikleşiyor bak ileride yalnız.
Evet. Sağ taraf daha da berbat.
Neyse deneriz. Yalnız kış yeni başlıyor diyorduk.
Bunun
Daha dün hiçbir şey yoktu. Gündüz daha montsuz dışarı çıkılıyordu. Buraya bir geldik, birden kışı yaşıyoruz.
oradan bir ses geldi. Solda
Rüzgardan şeyler geliyor. Ağaç sesleri mi diyorsun? Şu an dikleşti bayağı. İyice. Dinlenmek istiyorsan şurada duralım.
biraz daha çıkalım.
Peki.
Dinleriz.
Yine basarken dikkat et.
İnmesi çok zor olacak belki.
Niye?
İnerken çok zorlanacağız.
En azından yorulmayız bu kadar ya. Şurası daha iyi.
Çok dik burası abi. Bakayım kamerada nasıl gözüküyor.
Güzel mi?
Berk, ne yapıyorsun?
Şunu bir düzelteyim dedim.
Şuradan da çıkabilirsin.
Şu yapraklar da baya yeri daha yüksek gösteriyor. Basıyorsun içine çöküyor.
Aynen öyle. O yüzden senin bastığın yere basıyorum.
Şu an birden çıkayım da bitsin mantığında. Biraz da geriye doğru göstereyim. Şu an çıkmaya çalışıyoruz ama.
İyice dikleşti Berk. Çok dikleşti Berk.
Evet. Şuradan düz çıkıyorum ya. O tarafa geçmiyorum.
Tamam.
Tabii çıkabilirsen. Bir el atsana. <laughs> Kaymazsak sorun yok da. Gel.
Eyvallah. Oh.
Haydi devam. Şöyle göstereyim.
Gel.
Efendim.
Kar daha da hızlandı biliyorsun değil mi?
Biliyorum. İstersen dönelim.
Biraz daha çıkalım.
Oğlum hep böyle diyorsun ki. Dönmek ister gibi böyle bir niyetin. Konuşuyorsun. Dönelim deyince ne yapıyorsun?
Dur.
Gurur mu yapıyorsun anlamadım.
Araba gidiyor oğlum oradan.
Evet yol var ya.
Devam et, araba yoluna çıkalım. Olmadı otostopla döneriz.
Ya da başka bir şeyin sesi, o araba değil.
Araba gitti abi, araba gördüm.
Gördün mü?
Bak.
Evet doğru.
Berk.
Efendim. Bekleyeyim mi? Dinlenelim mi?
Bekle. Çok yoruldum. Evet, bir araba daha geliyor. Ona yetişebilir miyiz?
<laughs> Şey gibi oldu hakikaten, insan doğaya karşı da böyle bir araba sesi falan duyunca koşar peşinden ya.
Sol eldiveni al bence artık. Al.
Gerek yok ya, gerek yok.
Üşür elini. Ah, sol eldiveni al.
Yok vallahi cidden gerek yok, üşümüyor şu an.
Sağ.
<laughs> Sağda üşümüyor.
Emin misin?
Oğlum fark etmez, ikisi de aynı zaten. <laughs> Sol üşümüyor, sağ üşür.
Sağ sabit duruyor ya.
Aa, yok yok, sağ. Şu an bildiğin dik ya.
Dinlendiğimiz çok iyi oldu ama.
Şöyle aşağı göstereyim.
Az kaldı.
Uf, iyice kaymaya başladı burası.
O taşlara ulaşmaya çalışalım.
Evet. Taşlara ulaşırsak daha rahat olacak gibi. Allah, kaya kaydı.
Taş kaydı, bir şey yok. Bir şey yok.
Kaya kaydı şurada.
Devam et. Çok yaprak var abi. Çok az kaldı.
Evet, şuradan sonra evet, yolun bariyeri gözüküyor şu an.
Ben gideyim mi önden?
Fark etmez, geç istiyorsan.
Çok yoruldum yine.
Geç taşlardan. Yürüyelim istersen.
Sen benim yerlere basmaya çalış, ben seni de çekeyim.
Gidiyor musun? Kayma da. Taşlara basmaya çalıştı. Bak şu ağaçtan tutun.
Çekeyim mi seni?
Gerek bilmem. Dur. Şuraya basayım da. Gerek kalmayacak herhalde.
Uzat elini.
Tamam.
Çık yukarı.
Dur ağaca tutayım dur.
Heh. Tabela var, gördün mü?
Evet.
Ağacın arkasında göremiyorsun.
Gördüm gördüm.
Devrilmiş.
Devrilmiş mi? Ben devrilmemiş bir şey görüyorum ama.
Yok yok, bak göstereceğim şimdi.
Ha, sola devrilmiş. Buraya.
Şu kayaya açarsak.
Ya, gel. Ben şey olursan kayarsan geri atacaktım sana. Ha, ondan çık işte, tamam.
Çıkmaya çalışıyorum ben.
At kendini.
Evet. Bunun arkası boş.
Tamam. Kamerayı sana vereyim. <laughs>
Dur belki. Oo. Dayı görmedi bizi. Şu anda şeyin üstündeyim, metalin üstündeyim.
Metale basma, kayarsın.
Evet kayıyor.
Ah, tamam. Çıktık yola.
Bir dakika, Berk beni de tut. Ayağını mı uzatırsın elini mi?
Elime.
Ah! Devam et. O dayı birazdan gelecek buraya herhalde. Ah!
Niye gelsin ya?
Geri döner abi, nereye gidiyor? Oh!
Yol ne yolu acaba?
Dağın öteki tarafına gidiyorsun artık. Otobüs, taksi. Gerçi ben cüzdan almadım yanıma.
<laughs> Otobüs, taksi burada.
<laughs> Yok.
<laughs> Gölün kenarında bile yani bizden başka 5-6 aile vardı.
Bir merkeze inin. Eldiveni al artık. Al şu sol eldiveni.
Oğlum tek el ben.
Bırak. Al şunu da ver.
Aşağı baksana, şurayı bir çeksene. Nasıl dik çıktığımız yer.
Sen şunu tut.
Yokuş aşağı inmek çok zor biliyor musun? Bacaklar tutmuyor.
Niye ya, hiç böyle şey daha rahat geliyor. Enerji sarf etmiyorsun. Sen şey gibi olmuşsun. Hani uzun süre halı saha yapmazsın da böyle yatarsın ya son iki gün. Şu çıkıştan sonra da onu hissettim sende.
2 gün önce halı saha yaptım.
Lan sistem baksana, yolun ilerisi gözükmüyor.
Oğlum biz yolu göremiyoruz. Şey yolu, kamera görüyor yolu abi.
<laughs> O kadar, o derece iyi yani.
Bizim görüş mesafemiz 20 metre.
<laughs>
Bizim görüş mesafemiz 20 metre abi.
Evet arkadaşlar, iPhone 7'nin kamerası şu an. Çekim yaptığımız kamera.
Onu da test etmiş olduk.
Bu yorgunluğa artık Bediran bir kilo et yersin.
Artık yok abi.
Bayağı sis bastırdı yalnız bak arka tarafa falan. Çıktığımız yere. Yalnız buradan bizim köye.
Dur. Oley, araba geliyor. <laughs>
<laughs>
Dur.
Bediran arabayı durduracak mı?
Aha. Kenara çekil, kayıyor.
Duracak mı?
Kayıyor, kenara çekil.
Evet arkadaşlar. Kayıyor mu?
He. Buzlu. Arkasından bir araba daha geliyor.
Evet arkadaşlar.
Dayıya şimdi para ödemeyek şimdi girişte.
<laughs> Şu an <laughs> yukarıdan aşağı gördüğünüz kamyonla indik.
<laughs>
Daha doğrusu bir önceki kamyonla indik. Tekrar Gölcük'ün <laughs> Tabiat Parkı şuradan Nizamiye'sine geri geldik.
Otostop çektik. Nizamiye'ye tekrar geldik.
Birden kar tabii yukarıdan aşağı ince kesildi. Yollar bile kar olmuştu yukarıda.
Geldiğimizde burası bu kadar ıslak mıydı?
Aa, şurada harita var, bakalım. Ne diyor?
Dayı araba içeride gösteririz.
Evet. Zaten tanır ya bizi. Demin daha yeni kaç saat oldu geleli? 2-3 saat oldu.
Zaten buraya bir gelen bizi tanısın.
<laughs>
O bu değil, kamyon ne sıcaktı lan.
Yani ne dedim? <laughs> Ne işiniz var burada?
Allah iyilik güzellik versin size. Lan ne güzel konuşuyor öyle.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Çok tatlı konuşuyordu ya kamyoncu dayı.
Hakikaten ya. Ya işte yurdum insanı diyorlar ya. Cidden iyi bir misafirperverlik.
Aynen öyle. Vallahi öyle abi. Yurdum insanı abi.
Ağırlama daha doğrusu.
Kim ne derse desin. Ama gittiğimizde bir de o bizim malzemeleri bulamazsak. <laughs> O zaman görürüm ben diyordum.
Oğlum bizden başka kim var ya? Kim alacak? Arkadaşlar burada da ücreti görüyorsunuz.
Oo.
Giriş ücretleri.
Berk çok yoruldum Berk. Yalnız geldiğimizde biz buradan çıkarken burası böyle değildi Berk.
Nasıldı?
Yani bu kadar böyle hava kapalı değildi.
Tabii canım, sis inmiş şuraya baksana.
Yani
Yağış acayip artmış.
neredeyse güneş vardı diyebiliriz.
Şu an evet yüzümüze yüzümüze kar dolduruyor.
Saatimiz kaç var?
Saatimiz tam 12'yi 5 geçiyor.
Oh, iyi.
Buraya kaçta gelmiştik? 9.30, 9, kaç? 9:10 sanırım ilk videoda söylediğimiz saat.
9-10, aynen 9 çeyrek falan geçiyordu. Videoda söylemiştik zaten.
Yanlış mı geldi? <laughs>
Berk bence daha da ileride.
Doğru doğru, daha ilerideydi yani. Şuranın arkası doğru.
O kadar uzak mıydı ya?
Kaldıramadım.
Oo Berk.
Efendim? Ne olmuş? Kedi mi? Kar, rüzgar falan vurdu demek ki.
Buraya bu nasıl yağmış ya? Çok sinir oldum şu an.
Şu an göl sistem gözükmüyor. Ah kafam vurdu. <laughs> Az önce şurada restoranda görmüş olduğunuz restoranda oturup biraz ısınıp çay içtikten sonra tekrar geldik buraya, göl kenarına.
Berk.
Az önce gölün kenarında hafif bir sis vardı. Ama şimdi çoğu gitmiş durumda. Biz de şimdi burada oturup ateşin başında tekrar biraz ısınmaya çalışıyoruz. Kedimiz yine geldi. Pis, pis, pis. Peki koyacak mısın?
Koyacağım artık yeter.
Tamam. Öyle bir de gitsin de. Bir dakika dur bakayım. Sen şunu tutar mısın?
Tavuk orada değil.
Şurada.
O da ıslanmış değil mi?
Aa, bir dakika, bu tavuk değil, ciğer.
O ciğer.
Evet, kolayı da açmadık. Heh, burada galiba. Şunlar olsa gerek. Başka poşet yok çünkü. Ah. Ah, evet, kafamı iyi vurdum ya.
Onu geri götür. Geri arkaya koyacağım çünkü. Nasıl başka poşet yok? Ana Berk.
Efendim.
Şu poşet ne?
Aa, kedi mi aldı acaba? Aa, baksana şuraya. Altındaki küpü. <laughs> Kedi mi almış?
Vallahi kedi gir almış anasını satayım.
Ana.
Onu da o kadar saklama. Berk.
Ya sen mi yedin bunları? He? <laughs> Baksana şeyleri falan, baharatı falan duruyor. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Ne yapalım?
Ne yapacağız Berk?
Ne yapacağız? Artık yani ekmekle domates getirmiş miydin?
Hayır. Sucuk vardı, sucuk da yok.
O zaman ekmekleri yiyeceğiz mecbur. Boş.
Bir de dedik ki o kadar. Ekmek kemirmeyiz bu sefer dedik.
<laughs> Yalnız şu manzaraya baksana.
Keşke tavukları şeye koyaydık.
Nasıl halletmiş ya? O kadar yani. Herhalde 2 kiloya yakın et vardı orada değil mi?
Ulan 1,5 kilo et vardı ya.
Bir kedi yiyemez o kadar herhalde.
Mangalda boşa yaktık o zaman.
Arkadaşlar etlerimizi de kedilere yedirdikten sonra artık biraz çekirdek istedik ateşin başında. Şimdi biraz daha size etrafı gösterip ondan sonra buradan ayrılmayı düşünüyoruz.
Bari o zaman videoda söyle, tamam mı? İşte arkadaşımız şapka ve eldivenle atkısını unutmamış.
Niye söyleyeyim?
Ben unuttum da. Evet. Şu tepeye çıkacağız diyeceğim ama tepe gözükmüyor ki daha.
Yani tepe
Tepe gözükmüyor. Bahsettiğim tepe bu tepe.
ama yine gözüküyor.
Berk'in şarjı yok. <laughs> Şarjı yok.
<laughs> Oğlum kocaman powerbank'im var burada.
<laughs>
Sisli.
Ne kadar kısa çekiyorsun.
O kadar çekiyor.
Sadece Berk görüyor. <laughs>
Instagram'da. Burada hava eksiden düşük. Oksijeni alıyorsun değil mi? Temiz hava.
Çok hissediyorum.
Abi temiz hava çok farklı ya.
Lazım orada işte böyle.
Zaten sislerin bulutların içindeyiz. Gözlüğümü de.
Gözlüğün <laughs> sağ tarafı bulanmış.
Sol taraf da sanki buldu gibi biraz.
Kapat kapat. Video çekiyorum. Yayındayız. <laughs> Neyse kesin.
Ver durdur da küfür edeceğim abi.
Gördüğünüz gibi göle tekrar sis inmiş. Biraz daha şöyle yaklaşayım. Efendim.
Mangal soğusun. Ondan sonra video çekelim.
Tamam. Tamam. Kapatayım mı şimdi?